Bugün aboneye nasıl bakılır onu göstereceğim. Play Store'a giriyorsunuz. Subscribe Counter. Ben bunu yükledim. Ama bir videolar gördüm. Bir de bunu yükledim. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Neyse. Hemen geldik. Ben bir gireyim. Azıcık, e, ben kendimi aratmıştım da ondan durdurdum videoyu. Buraya kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Scratch diyorsunuz. Ve burada çıkıyor. Bu arada on beş abone olduk. Çok çok teşekkürler. Az önce çok dedim niyeyse. sekiz yüz otuz iki kişi izliyor, izlemiş videolarımı toplam. yirmi beşte videom var. Biraz video sildim. Buradan görebilirsiniz. Şimdi şimdi ay, bir de buna girelim. Bir kontrolmüş. Git git git. Hadi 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 hadi. İyi. Aa, reklam geldi. Reklam geldiğini siz de gördünüz. Bir dakika, uygulama aynı. Aynı. Aynı uygulama. Uygulama aynı. Harbiden aynı. Aynı ama farklı. Azıcık profilim değişmiyor, haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.